Herkese merhabalar. yedinci sınıf konumuz olan rasyonel sayılara girişimizi yapalım. Arkadaşlar, rasyonel sayı dediğimiz ne? A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara biz rasyonel sayı diyoruz. Peki bunun A bölü B'nin bir rasyonel sayı olabilmesi için herhangi bir kuralım var mı? Evet var. Ne? A ve B'nin Z yani tam sayı olması lazım. Tam sayı neydi? sıfır, bir, iki, üç ya da eksi bir, eksi iki, eksi üç tam sayılar. A ve B'nin tam sayı olması lazım diyoruz. Ve çok önemli bir kuralımız B de sıfırdan farklı olmalı. Sıfıra eşit olmamalı. B dediğimiz ne arkadaşlar? Payda. Hatta ben sınıfımda her zaman sınıfça birlikte şu notu sesli bir şekilde söylüyoruz. Ne? Payda sıfır olamaz. Payda sıfır olamaz. Siz de gerekirse birkaç kez tekrar edin. Umarım aklınızda kalır. Bir de x bir tam sayı olmak üzere diyor. Zaten az önce tam sayıyı söylemiştik. sıfır bölü x, bakın payda sıfır olamaz dedik. Eğer ki pay sıfır olursa cevabım sıfır olacak. Ama paydalarım sıfır olursa üst herhangi bir sayıysa yani tam sayı ise sonucumuz tanımsız. sıfır bölü sıfır da benim için belirsizdir diyoruz arkadaşlar. Tüm tam sayılar paydası bir olan rasyonel sayıdır. Evet, hepiniz biliyorsunuz ki ben dört dediğim zaman ne diyorsunuz? Öğretmenin paydasında gizli bir, bir vardır. Eksi beş dediğim zaman ne diyorsunuz? Paydasında gizli bir, bir vardır. Zaten dört ile dördü bire bölsem yine sonucum dört. Dikkat edin, dört bölü bir yani A bölü B şeklinde yazıldığı için o zaman biz tam sayılara da ne diyoruz? Rasyonel sayı diyoruz. Bir de rasyonel sayı Q ile gösterilir. Bu ne alaka arkadaşlar? Bunu ben sizin için araştırdım. Almanca'da quotient diye herhalde söyleniliyormuş. Bunun ilk harfle bize rasyonel sayıyı göstermiş oluyor arkadaşlar. Şimdi birlikte birkaç örnekle rasyonel sayıyı bir tam kavramaya çalışalım. Bir kere A bölü B şeklinde yazılacak. Bakın şuradan başlayalım. A bölü B şeklinde yazıldı mı? Eksi on iki, eksi yedi. O zaman bu benim için birer rasyoneldir diyoruz. Eksi üç. Her sayının, her tam sayının paydasında gizli bir bir vardır. A bölü B şeklinde yazılmış. B sıfır değil. O zaman bu da benim için rasyoneldir diyorum. altı bölü bir aynı zamanda altıya da eşittir. Rasyoneldir arkadaşlar. Aynı zamanda bu bir doğal sayıdır. Bu bir tam sayıdır arkadaşlar. O yüzden birazdan notlarda daha iyi öğreneceğiz. sıfır bölü beş dediğimiz payda sıfır değil. Payda sıfır olamaz diyoruz. Payda sıfır değil. O zaman rasyoneldir. Peki sıfır bölü demesin. Cevabım zaten sıfırdır arkadaşlar. Rasyonel midir? Evet, rasyoneldir. dört bölü dört A bölü B şeklinde yazılmış. Aynı zamanda dört bölü dört bire de eşit. Her sayının altında gizli bir bir var. Bunu da biliyoruz. O zaman dört bölü dört de benim için bir rasyonel sayıdır. Pi Pi sayısını biliyorsanız, hatırlarsanız okulda öğretmenleriniz gösterince ne diyor? Genelde biz fen bilgisinde üç virgül on dört alıyoruz ama bunun devamında on beş nokta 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 sonsuza kadar gidiliyor ve sonu belli değil. Bu belirsiz olduğu için rasyonel değildir diyoruz arkadaşlar. bir tam üç bölü dört dediğimiz tam sayılı bir kesir. Bileşik kesre çevirebilirim. dört kere bir dört, üç daha yedi bölü dört. Dikkat edin, A bölü B şeklinde yazıldı mı? Evet. O zaman bu da bir rasyonel sayıdır. beş bölü sıfır. Hemen aklıma bu not geliyor. Payda sıfır olamaz. Payda sıfır olamaz. Burada payda sıfır olduğu için bu da benim için rasyonel değildir diyorum arkadaşlar. Bunları göstermek için bu da rasyonel değildir. Bu da rasyonel değildir. Şuraya bakalım. dört kere iki sekiz. Arkadaşlar bu işareti görmeyelim. Tam sayılı kesri bileşiğe nasıl çeviriyorduk? dört kere iki sekiz, bir daha dokuz bölü dört. Tabi işaretim de eksi. Yine A bölü B şeklinde yazıldı mı? Evet. O zaman bu da benim için bir rasyonel sayıdır diyorum. Eksi dört bölü beş. Dikkat edin, zaten ben bunu şöyle okumuyor muyum? Eksi dört bölü beş. Hatırlarsanız geçen yıllarda kesirleri gördüğünüz zaman şu kesir çizgisinin aslında bölme olduğunu biliyordunuz. E bu da eksi dört bölü eksi beş. Hatta eksinin eksiye bölümü artı diyoruz. dört bölü beş. Bakın dikkat edin neyi elde ettim? Yine A bölü B şeklinde yazılabilen bir rasyonel sayıyı elde ettik. O zaman bu da benim için rasyoneldir. altı bölü iki, altıyı ikiye bölsem üç. Bakın şöyle de bir rasyonel sayı olmuş oluyor. Ya da hocam altıyı ikiye bölsem üç. Her sayının altında gizli bir bir var. Ya da sadeleştirmiş de olabilirsiniz. Sonuçta yine A bölü B şeklinde yazıldığı için biz buna da ne diyoruz? Rasyonel sayı diyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle birkaç tane daha e, şeye bakalım. Ne diyor? Aşağıda verilen sayıların rasyonel sayı olabilmesi için harflerin alamayacağı değerleri bulun. Benim notum neydi? Payda sıfır olamaz. O zaman payda sıfır olamaz diyorsam A sıfır olamaz. Zaten alamayacağı değer dediği için A eşittir sıfır demeliyiz. Burada da payda sıfır olamaz. O zaman B sıfır mı demeliyiz? Hayır arkadaşlar. Biz ne diyoruz? Payda. Burada benim paydam ne? B eksi bir. Burası sıfır olamaz. Değil mi? E tamam. Buranın sıfır olamaması için şunun değerinin sağlanması için benim B yerine ne yazmam lazım? B yerine bir yazmalıyım ki birden bir çıkart sıfır. O zaman benim için B ne olmamalı arkadaşlar? bir olmamalı. Dikkat edin, soru bize ne diyor? Alamayacağı değer. A sıfır dedik. B bir. Sırayla hepsine bakalım.
Gelelim şuraya. Yine diyoruz ki hemen aklınıza sıfır gelmesin. Payda sıfır olamaz diyoruz. Burada paydamız karmaşıksa o zaman diyoruz ki üç eksi c sıfır olamaz. Bu olmamalı. E peki ne olacak? C yerine benim ne yazmam lazım? Siz kendiniz üçten neyi çıkartırsam sıfıra eşit? Tabii ki de C de benim için üç değerini alır. Hatta yerine de koyalım. üçten üç çıkart sıfır. O zaman C de benim için üç alamaz. Yani alamayacağı değer C eşittir üçtür. Aynı şekilde bakın üstte hiç bakmıyorum. Beni ilgilendiren kısım payda. Payda sıfır olamaz diyoruz değil mi? E, D artı dört sıfır olamaz. E peki D artı dördün sıfır olamaması için ben D yerine ne yazmalıyım? dört mü yazmalıyım? dört yazarsam dört dört daha sekiz oluyor. Öyle bir şey yazacağım ki artı dört bir şey onu götürecek, sıfır kalacak. O zaman ben diyorum ki eksi dört yazarım. Çünkü burada tam sayılarda toplama çıkartma gibi düşünün. İşaretler farklı olduğu için dörtten dört çıkart sıfır. bir eksi bir artı. O zaman ben ne diyorum? D de eksi dört olamaz. Alamayacağı değerler A sıfır, B bir, C üç, D de eksi dört olmalı diyoruz arkadaşlar. Bir iki örneğimize daha bakalım. Ee, yanda bir şema verilmiş. Kümeleri hatırlıyorsanız. Şemaya göre bu sayıları yerleştirin. Arkadaşlar öncelikle bu şemada aklımıza gelen yerleri bir söyleyelim. N benim için neydi? Natural. Doğal sayılardı. Doğal sayılar nelerdi? sıfır, bir, sıfırdan başlayıp sonsuza kadar gidebiliyorduk. sıfır, bir, iki, üç, dört artı sonsuza kadar. Z tam sayısına ne oluyordu? Doğal sayılara ek olarak eksi bir, eksi iki, eksi üç gibi sayılar ekleniyordu. Aynı zamanda bu doğal sayıların işareti yok gibi görünüyor ama biz ne biliyorduk? İşareti olmayan sayılar pozitifti. sıfır hariç tabi sıfır ne negatiftir ne pozitiftir. Q dediğimizde arkadaşlar neydi? Rasyonel sayıydı. A bölü B şeklinde yazılacaktı. Şimdi bakalım. Eksi dört benim için doğal sayı mıdır? Hayır değildir. Niye? Negatif sayılar doğal sayı olamaz. Ama Z tam sayıdır. Bakın buraya yazıyorum. Aynı zamanda kümelerin önünde elemanın önüne nokta koyuyorduk. Aynı zamanda eksi dört paydasında gizli bir, bir olan eksi dört bölü bir bir rasyonel sayı mıdır? Evet ama dikkat edin zaten Q'nun içinde de yer almış oluyor. Şu şekle baktığınız zaman diyorsunuz ki doğal sayılar rasyonel sayılardır. Tam sayılar rasyonel sayıdır. Ama her buradaki e, ne diyoruz? Her rasyonel sayı tam sayı olmayabilir. Her tam sayı doğal sayı olmayabilir arkadaşlar. beş bölü bir hem doğal sayıdır, hem pozitif bir sayıdır, hem de paydasında bir var, rasyonel sayıdır. O yüzden bunu en ortaya almış oluyorum. Hatta bölü bir diye değil beş diye de alabiliriz. yedi dediğimiz yine aynı şekilde şuraya alabiliriz. sıfır dediğimiz aynı şekilde buraya alabiliriz. Niye? Hem rasyonel sayı hem doğal sayı hem de tam sayıdır. Yine sıfır da aynı şekilde. yedi bölü yedi dediğim birdir.
Rasyonel sayıdır bir kere. Bir de eksi birdir. Eksi bir olduğu için bu içeri yazamıyorum ama şuraya yazabilirim tam sayıdır diye. iki tam bir bölü üç dediğimiz arkadaşlar, isterseniz bileşik kesre çevirelim. üç kere iki altı, yedi bölü üç. Tam bölünmüyor değil mi? Tam bölünmediği için bu bir tam sayı değildir. Zaten rasyonel, doğal sayı hiç değildir. Ama A bölü B şeklinde yazıldığı için bakın bu bir rasyonel sayıdır diyoruz arkadaşlar. Şuraya baktığınız zaman bunların arasındaki ilişkiyi de anlamış oldunuz. Bu ilişkiye göre gelin şunları da yerleştirelim. Mesela eksi beş benim için bir doğal sayı mıdır? Hayır. Ama tam sayı mıdır? Evet. Rasyonel sayı mıdır? Paydasında gizli bir bir olan rasyonel sayıdır. sıfır bölü üç sıfıra eşitti arkadaşlar. Çünkü payda sıfır olamaz diyorduk. Pay sıfır olabilir. Sonucum sıfıra eşittir. Doğal sayı mıdır? Evet. Tam sayı mıdır? Evet. Ne negatiftir ne pozitiftir. Bunu da unutmuyoruz. Rasyonel sayı mıdır? Evet. sıfır bölü üç birer rasyonel sayıdır. beş bölü sekiz tamam. Eksi beş bölü sekiz. Eksi beş bölü sekiz bir kere doğal sayı değildir. Tam bölünüyor mu? Hayır. O zaman tam sayı da değildir. Ama eksi beş bölü sekiz a bölü b şeklinde yazıldığı için bu bir rasyonel sayıdır. on sekiz bölü beş doğal sayı değildir. Çünkü tam bölünüyor. Tam sayı değildir. Tam bölünmüyor. Ama a bölü b şeklinde yazıldığı için artısına eksisine bakmanıza gerek yok. Bu bir rasyonel sayıdır arkadaşlar. Arkadaşlar bu ünitemizde biz rasyonel sayının ne olduğunu öğrendik. Gelecek videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.